Sevgili öğrencilerim, Çocukça İşler Atölyesi'nden herkese merhabalar. Bugün sizlerle renk geçişlerini öğrenerek bir manzara çalışması yapacağız. Öncelikle çocuklar sayfanızın 20 santimetre boyu, 28 santimetre eni olacak şekilde bir dikdörtgen çiziyorsunuz. Ve çizim aşamanız bittikten sonra kenarlarını bant yardımıyla kaplayarak aralarında 8 santimetre olacak şekilde 3 parçaya ayırıyoruz. Ve her ayırdığımız parçanın arasına bantımızla bir kere çocuklar bantımızı çekiyoruz ve çalışmamızı, sayfamızı hazır hale getirmiş oluyoruz. Gerekli olan malzemelerimiz sulu boya, guaj boya veya akrilik boyadan bir tanesi, palet, fırça ve su kabı. Haydi çalışmamıza başlayalım. Öncelikle birinci boşluğumu çocuklar yeşilden sarıya bir renk geçişi yapmak istiyorum. Fırçamı alıyorum. Öncelikle çocuklar boyanızı tümüyle kıvama getirmeniz gerekiyor. Ve boyanız kıvama geldiğinde çocuklar boyamaya başlayabilirsiniz. Suyla karıştırıyorum. Ve dikkat ettiyseniz biraz uzamaya başladığında zaten kıvama gelmiş oluyor. Sizler de görmeniz için. Evet. Birinci boşluğumu yapmaya başlıyorum. İçine biraz sarı katıyorum. Ve artık rengim biraz daha değişmeye başlıyor çocuklar. Sonra daha fazla sarı katmaya başlayacağım. Renkler arasında çocuklar kurumadan fırçanız yardımıyla üzerinden geçebilirsiniz. Ama kuruduktan sonra üzerinden geçmeyin. Bu sefer kötü bir görüntü ortaya çıkar. Evet. Şimdi yeşil rengimi yaptıktan sonra sırada çocuklar kırmızıdan sarıya bir geçiş yapacağım. Ama öncelikle fırçamı temizliyorum. Ve şimdi sarımın yardımıyla öncelikle çocuklar alt tarafa biraz sarı atıyorsunuz. Ve yavaşça çocuklar kırmızımı alıyorum, kıvama getiriyorum.
Ve başlıyor. Bu kısımlarda hızlı olmanızda fayda var. Evet, kırmızıdaki de renk geçişimizi yaptık. Şimdi sıra geldi çocuklar. Üçüncü boşluğumuzu maviyle geçiş yapmaya. Evet. Şimdi çocuklar çalışmamızı biraz kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra üzerinde çizim yapmaya devam edeceğiz. Şimdi sıra geldi çocuklar siyahımızla manzara resmimizi çizme. Siyahımı öncelikle kıvama getirdim. Şimdi yapmam gereken bir ağaç çizeceğim ama 3 tane kutucuğumuzu da dolduracak şekilde. İzleyin ve görün. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi sonucunu görelim mi? Haydi hep beraber bantları sökelim. Evet çocuklar, çalışmamız bence çok güzel oldu. Sizlerin de umuyorum çalışmaları bu nitelikte güzel olacaktır. Benimle fotoğraflarınızı paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki çalışmamızda tekrardan görüşmek dileğiyle.